Merhaba değerli arkadaşlar. Bir haftayı daha kapatmış bulunduk. Tabii bu hafta biraz daha böyle değişik geçti. Yani maalesef borsada çok keyifli geçti diyemeyiz. Bu hafta neler yapacağız? Onu çok kısa hemen anlatayım. Öncelikle şuna bakacağız. Günlük kapanışa göre, yani cuma günü kapanışla beraber günlükte sinyal veren hisseler. Daha sonra borsa yorumu ve haftalık kapanışa göre sinyal veren hisseler. Bu ikisini birlikte anlatıyor olacağım. Daha sonra şuna geçeceğim arkadaşlar. MACD'de pozitife dönen, hem günlükte hem haftalıkta pozitife dönen hisseler. Ve bu hafta <coughs> çok pardon, ekstradan da şunu yapacağım. Haftanın hisselerine bir göz atacağız. Öyle söyleyeyim. Burada haftanın hisselerinde yayınlamaya başlayacağım. Şimdi bu videoda günlük kapanışa göre yükselme sinyali veren hisselere bakacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan evvel her zaman olduğu gibi şunu söyleyeyim. Videoyu beğenirseniz, kanalı takip ederseniz sevinirim. Yorumlarınız varsa eklerseniz sevinirim arkadaşlar. Yapıcı, eleştirel, pozitif bütün yorumlara açığım. Onu da söyleyeyim. Ve klasik günlükle startımızı verelim arkadaşlar. Şimdi burada grafiği günlüğe çektik zaten. Burada hisse senedi takipçisine basıp filtrelere gelip bakın tümünü sıfırla diyorum. Bütün filtreler şu an sıfırlandı arkadaşlar. Burası haftalıkta. Burayı da tabii ki günlüğe çekiyoruz. Tamam. Şimdi şunu birazcık şöyle yapalım. Bir daha bir ayarlayalım. Şurayı şöyle biraz açalım. Evet, hisse analizlerine başlayacağız. Şimdi şuraya pat dediğim zaman bana artık siz de biliyorsunuz neyi getiriyor? Mum formasyon listesini getiriyor. Ve ben buradan diyorum ki beyaz marubozuyla her zaman olduğu gibi startı vereyim. Günlükte 9 tane hisse beyaz marubozu yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ortalamalar duruyor. Buna artık çok bakmıyorum. Ortalamaların biraz üzerine atmış, rekor seviyelere gitmiş. O yüzden dikkat etmekte fayda var biraz. ISGYO. Yine de ben burada notlarımı alacağım arkadaşlar. ISGYO için. Hemen çok pardon, şeyde bir sorun oldu. Not aldığım programda. Evet, şimdi oldu. Günlükte ISGYO Marubozu diye notumu aldım. Çimentaş arkadaşlar, geçen haftaki hisselerimizden biriydi biliyorsunuz. Ortalamaların üzerine atmış bir marubozuyla ve hani güzel bir sinyal vermiş diyebiliriz o anlamda.
Intem'e bakıyoruz. Intem ortalamaların üzerine atmış Marubozu'yla. Bu da güzel bir sinyal. Sönmez Pamuklu'ya bakıyoruz. Burada ortalamaların altında ve 100 günlük ortalama tam direnç noktasında. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Marubozu ama dikkat edelim arkadaşlar. Tektu. Evet, Tektu'da da arkadaşlar bakın. Şurada böyle bir, bunu istisna kabul edersek PLP olmuş, onay almış ve Marubozu'yla şahlanmış diyebiliriz. Tektu'yu da notlarımıza ekledik. Almat. Almat ortalamaların üzerinde ama bir tepki gibi bir durum yok. Şöyle bir W yapmış. Yukarıya doğru gidebilir mi? Gidebilir. Sinyaller şu an için en azından pozitif. İhlas ev aletleri 200 günlük ortalama kaç seviyesinde? 1.13. Şu an burası 1.06. Bir %6-7'lik önünde bir direnç noktası olabilir. Dikkat etmekte fayda var. %4-5 kazandırabilir. Bakıyoruz 3 kırmızı var. Hem yutan boğa, evet Etiler, hem yutan boğa hem Marubozu hem ortalamaların üzerine atmış. Yani yok yok hisselerden birisi gibi görünüyor. Artı yutan boğa diye ben notumu aldım arkadaşlar. Etiler için. Ve ATSYH bir düşüş dönemine girip Marubozu ile kapanış yapmış. Hala 20 günlük ortalamanın üzerinde. Notlarıma ekledim ama çok güçlü bir sinyal var mı? Marubozu dışında pek yok arkadaşlar. Marubozu'dan sonra her zaman olduğu gibi yükselen engulfing, yani diğer adıyla yutan boğaya bakalım. 3 tane hisse var arkadaşlar. Kafein. Kendisinden önce, son kapanıştan önce 3 tane kırmızı mum arıyorum. Yok. Geçtim. Edip kendisinden önce 3 kırmızı var. Güzel haber. Yutan boğayı yapmış. Sadece 20 günlük ortalamaya, bütün ortalamaların altında olması kötü bir sinyal ama şunu yapmış mı arkadaşlar? Yapmış. Pardon, Edip yutan boğa diye notumuzu alalım. Ortalamalara dikkat yalnız. Orada bir sıkıntı oluşturabilir direnç noktasında. Şimdi Etyat'ı da geçtim. Yükselen engulfing'den sonra yükselen haramiye bakacağız arkadaşlar. Vesbe. Kendisinden önce 3 tane kırmızı mum arıyoruz. Ülker'de yok, Vesbe'de yok, Akmerkez'de yok, Netaş'ta yok, Derim'de yok ve Birko'da yok arkadaşlar. Yani harami yok diyoruz. Daha sonra hemen Neye geçiyoruz arkadaşlar? Çekiç, ters çekiç ve en son dojiye bakıp bitiriyor olacağız. 3 tane çekiç verdi. Yeşil. Bana çok sorulan hisselerden birisi. Uşak. Burada da yok çekiç. Yine kendisinden önce 3 kırmızı, yani bir düşüş trendi görmek için ona bakıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere çekiç de bulamadık. Ve son olarak ters çekiçe bakıp dojilere geçip günlük videosunu bitireceğiz arkadaşlar. Geçiyorum. Geçiyorum. Derimde ters çekiç var mı? Bekliyoruz. Yok. Ve son olarak Royal'e bakıyorum arkadaşlar. Evet, Royal'de bir ters çekiç oluşumu var diyebiliriz arkadaşlar. Ters çekiç olarak Royal ters çekiç şeklinde notlarımı aldım. Ve şimdi <clears throat> çok pardon, dojilere bakıp analizimizin sonuna geleceğiz. 20 tane eşleşme verdi. Çok hızlı. Kendisinden önce 3 kırmızı arıyoruz. Dohol geçtim. Gözde geçtim. Batıçim geçtim. Şekerbank geçtim. Odaş. Odaş'ta da yok. Kalekim burada yok. Arena Bilgisayar. Doji değil. İhlas değil. Gördüğünüz üzere şu ana kadar yakalayabildiğimiz bir hisse yok. Kontrol etmenin faydası arkadaşlar. Arzum burada da yok. Işıklar Enerji yok. Temapol yok. Serve Kırtasiye'de de yok. Garanti Yatırım Ortaklığı'nda yok. Yani hiç dojimiz çıkmadı. 20'de 0. Diğer dojilere bakalım arkadaşlar. Dragonfly 4 tane eşleşme verdi. Şok Marketler burada yok. Bak Ambalaj'da yok. Kasa Emtia Petrol'de yok. Ve TG Saçlı'da yok arkadaşlar. Ve son olarak mezar taşına da bakıp bir eşleşme verecek mi? Gördüğünüz üzere vermedi. Yani özetleyecek olursam arkadaşlar 3, 6, 9 tane Marubozu, bunlardan Etiler hem Marubozu hem Yutan Boğa. Onun dışında Edip, Yutan Boğa ve Royal ters çekiç olmak üzere toplam 11 tane hisse bu hafta bize yükselme sinyali vermiş günlük kapanışa göre. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.